yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun bordro ile ilgili hükümlerine gelince burada bordroda istisnalar, ücret ve ödemelerle ilgili Gelir Vergisi Kanunu yirmi üçüncü maddesinde hükümler yer alıyor. Buna göre çalışılan günlerde yirmi iki gün için yemek yardımı son bir Temmuz'dan geçerli olmak üzere elli bir T L'ye yükseltildi. Dolayısıyla elli bir T L'nin altında olanları bordroya koymaya gerek yok. Ama elli bir T L'nin üzerine çıkan her rakamı yirmi iki günlük kısmını hesaplayıp bordroya koymak, sigorta, işsizlik, e, damga vergisi ve bununla ilgili olarak da gelir vergisi kesme durumumuz var. İş yerinde yenen yemek için herhangi bir bordroya bir şey koymuyoruz, dahil edilmeyecek. elli bir bin lirayı, elli bir lirayı geçmeyen yemek yardımları da aynı tarzda gene istisna kapsamında olduğu için bordroya girmeyecek. Yol parası burada yirmi beş lira elli kuruş olarak belirlendi. Gene Temmuz ayında metro, otobüs, bunun gibi yol yardımları yirmi beş lira elli kuruşluk istisna var. Belgeli olursa direkt olarak gider yazılabiliyor. Belge olmaz ise ücret gibi S G K ve gelir vergisi damga vergisine tabi olacaktır bu indirimler. İndirim uygulamasında şart beş bin beş yüz lira otuz beş kuruş, yani asgari ücret ay olarak geçiyor. Birden fazla işverenden ücret alanlarda en yüksek ücret alındığı yerden uygulanır diyor yasa. Ve bu şekilde işlemlerin yapılması gerekiyor.